Balkes maçını izleyelim hadi.
Tarzı bir seçime mi yöneleceğiz? Şundan var.
Çok çok hasar.
Bakalım Hayalet'le birlikte manasıyla beraber ultiyi kullanıyor ama evet,
Kesti.
Yanlış yeri mi açtım lan?
nişancı erken ön görevli.
Şundan avantajıyla bu koridoru oynayabilir. Bütün minyon bakalım ittirecek. Muhtemelen Guigo burada risk almak istemeyecektir.
Şimdi arkadaşlar Serin için çok güzel bir matchup.
O kadar minyon varken rakibinin üzerine giderek.
Galio pick'i hayırdır kardeş?
Işınlarını kullanmadan koridora dönebilir Starscreen.
Galio ne ya? Galio alan kaybeder.
Evet, Ferit'in yerini de hala bilmiyorlar ama şu anda bir totem Ferit'in nerede olduğunu gösterdi.
Ben size söyleyeyim.
Belki orada birebir isteyebilir Guigo ama koridoru ittirmiş gibi görünüyor Starscreen ve bir üste dönüş gerçekleştirecek.
Galio pick'i hariç. Galio Camille yine okey de tabi zor şu anki metada Galio Camille oynamak ya.
Her ne kadar minyonda çok iyi minyon skoruyla üste dönmemiş olsa da Starscreen rakibin ışınlarını aldı ve dediğin gibi ışınlarını saklama avantajı var.
G2 olmak lazım Galio Camille oynamak için.
Başardı.
Orada
Daha da sıkıntı olabilir.
Yalnız Serin burayı ittiriyor.
Evet. Serin burayı ittiriyor.
Ondan sonrasında yürüyebilir, üstüne dönebilir.
Hayır, base atacak. Manası yok, potu yok.
ya manası az ama
Bir de Graves de üst tarafta riskli olur.
Oh. Serin ısrarla Ignite'le oynamıyor.
orta koridorda bu arada Kreka'nın canı bir hayli azaldı. Şimdi seviye atladığı için biraz canını toparladı ama kullanılacak mı?
Hak veriyorum tabii ki ama.
Açıldı.
Dikkat etmek lazım. Jojo da oraya geliyor. Bir kule altı isteyebilirler.
Evet.
Öncesinde bir takas denedi.
Güzele, güzele.
Starscreen'in kalkanı burada alacağı hasarı belli ölçüde azaltıyor ama Starscreen'in seviye 6 olmasına bir hayli vakit var.
Morde güzel çar ya. Morde. Ağır ve güçlü bir şampiyon. Aha, top'a dive geliyor.
Burada olabildiğince minyonları temizlemeye çalışıyor.
Çok güzel, çok güzel.
Çok iyi sıçra.
Güzel de, güzel de.
Oynar burayı.
Bakalım buraya yetişebilecek
Aa, 4'e 5'miş.
Kalkan!
miyiz?
Kalkan!
Ama
Jojo düşecek gibi. İlk kanı burada Aegis bulmayı başarsa da Ferit'in üzerinde bir bitkinlik var. Ferit burada geri dönüş skorunu alacak.
sadece döndü, last hit attı
Serine bıraktı.
Minyonları da Serin aldı.
Serin ya.
Serine bıraktı.
Nice.
Evet, birebir bir değişim. Ve burada sayı avantajıyla bu
Aa.
Bu arada gayet okey. Neden top'tan bir wave kaybetmiyoruz? Bir şey kaybetmiyoruz.
birebir değişim yaptı Red Canids.
Evet, diğer tarafta Çitan şu anda hiç minyon alamıyor. Aynı şekilde aslında genel toplamda artıda çıktık.
Summoner Mummoner aldık. Botta da Titan'ı denylamışız.
Sadece beni endişelenen konu ama burada minyonda da öne geçtik.
Gayet worth bu. Çok güzel. Güzel takip etmiş bizimkiler. Araba minyonunu blokladı galiba Holy Phoenix.
Bu bizim çok istemediğimiz
Burada bir reset alacak çünkü Galio SS.
Geçen. Burada bu kadar geride olması zaten sonradan
Tekrar izleyelim. Güzel flash bu. Güzel de E.
iyi oynadı buraya aslında.
Evet. Yani böyle pozisyonları sever zaten Stark.
Ya yapabileceği her şeyi en iyi şekilde yapmış.
Geçen seneden hatırlayalım set oyunlarını.
W basmış. Serin burada 6 olsa muhteşem olabilirmiş.
Sonuçta Jojo burada düşecek.
Graves'ten korkunç bir flash gelmiş.
Orada Guigo potansiyel olan şampiyonlara karşı sonradan zor
Karşılaşmadaki
Evet, Tristan'a bir anda meta'ya girmesi garip.
avantaj alabilmedi.
ama çok şey
Ya neden?
Olabilir.
yapıyorsun.
Durduk yere.
Ya umarız ki rakip yan koridoru oynamak isteyebilir bu arada Galio Camille ile birlikte.
AD carry kalmadı ya, olabilir.
Evet.
Onu da unutmak lazım ama potansiyel olarak takım savaşları senaryosu içerisinde önemli bir hedefi dışarıda bırakması bile Mordekaiser'ın bu karşılaşmada önemli olabilir.
Oy. Flash'ın olmadığını biliyorlar aslında. Belki bir denenebilirdi.
Camille'i uzak tutması mesela
Evet.
Ama zor ya. Orada plant plant de var.
Hızlı getirdi kontrolü.
Deneyeceksin de.
Yanı sıra Starscreen'de
Bedava bir Herald. Tertemiz.
çıkarmak istersen. Bu arada az evvelki kule altı dün de aynısını yaptılar.
Mid avantajı. Top avantajı. Solo lane'ler kazanınca ne kadar rahatlıyor herkes.
Hatırlayalım, Hanabi daha erken Bu sefer biz en azından birebir çıkmayı başardık.
Güzel takas.
Serin özellikle skor bulması serinin inanılmaz değerli.
Aynen. Ve erken yürüdü oraya.
Bir de Blue aldı.
Oraya erken yürümesi Serin'in çok şey değiştirdi.
Serin şu an çok güçlü ya. Bu oyunu domine etmesi lazım.
Okudu o pozisyonu.
Alt koridordan tabii barikat altında aldı.
Baksana midi çok rahat dövüyor ki CS alamıyor Galio. Dakika 9'da 70 CS.
Go.
Kompetitif bir maçta çok kötü.
Gragas şu pozisyonda olsa koridor hiçbir şekilde böyle olmayacak.
Yani ne zaman kötü? Karşıdakinin 90 CS'i varsa. Senin 70 CS'in varsa korkunç kötü. Ama Galio her zaman Galio.
Biliyorsun o seviyeler ama orada birazcık Camille'in önünde oldu, kalktı ortadan.
Biraz daha az damage atar. Yine CC'sini atar, ultisini atar.
Totemin
Üst koridorda Star Screen. Yani Gigo'nun canı bir şey yok.
Top lane seçimleri hakkında çok yorum yapabilecek kapasitede olduğumu düşünmüyorum ya.
Ejderi de bırakacak gibi görünüyor. Holy Phoenix'ten defans.
Ha, şurayı bir izleyelim.
Erken ön görevleri konusunda şu anda Red Canids'in görüşünü gördük.
Serin base atıyor, teleportuna güveniyor. Bayağı parası var çünkü.
Haritadaki görüşünü. Pek de yok aslında görülebilecek. Pek fazla bir şey yok.
Bunu görüyor mu rakip? Görmüyor.
Ejderi de bırakacak gibi görünüyorlar.
Ama fight istiyorlar. Galio'ları var.
Erken ön görevleri konusunda şu ana kadar iyi iş başarıyoruz ama burada savaşta isteyecek sanırım Red
Grevtar
6 seviye
Canids.
yakın.
Alistar. Alistar.
Serinin üste döndü. Eşya bitir sanırım. Işından da buraya geliyor ama sayı avantajı onlarda.
Çok güzel engage. Harika Cleanse Holy Phoenix'ten.
Holy Phoenix'ten defansif bir
Tamam, daha
Bir Drake'e
oyun.
fazlası olmasın.
bir kill.
Feda ettik bu pozisyonda.
Yani verilmeyebilirdi.
O olur olur olur.
Yas.
Yine skor oynanabilir bir durum.
Arka tarafa çıpayı tutturabilseydi var.
Biraz kötü bir setup kesinlikle ama Drake aldılar.
Ve buraya
Kötü değil.
Fena işler başarmıyor. Üst koridordaki minyon farkını hatırlayacaksınız. Yani 40'a 20 seviyeleri.
İnanılmaz önde bu arada Serin ya. 134 CS ne abicim?
Alamet kullanıldı ama alamet
Item'ını falan bitirmiş.
Farfetch sıçrası var. Burada alamet kullanıldı ama alamet sanırım kuleye kadar ulaşamayacak.
Galio şımarıklık yapıyor bu arada. O kadar tank değil. Bir anda dönseler yok edebilirler.
Bir savaş ister miyiz acaba?
Ama eksiyiz.
Ferit duvar arkasından bir sersemletme denedi ama
Tristana yok. İğrenç bir Herald bu arada. Bu Herald'ı niye basıyor acaba Ferret?
hatırlayacaksınız. Yani 40'a 20 seviyelerindeydi şu anda eşitlendi.
Yanlışlıkla basıyor diyebilir miyiz chat?
Bir de Viego için harika bir maç. Nedenini şöyle anlatayım.
Yok, yanlışlıkla basmıyor belli ki.
Bu arada ortaya kullandık. Süresi de bitiyordu sanırım.
Süresi mi bitiyordu ya?
Farfetch sıçrası var.
Bitmiyor olması lazım.
Burada alamet kullanıldı ama alamet sanırım kuleye kadar ulaşamayacak. Bir savaş ister miyiz acaba? Ferit duvar arkasından bir sersemletme denedi.
Yine de daha iyi bir konumu ayarlayabilirdi ya.
geliyor geliyor.
Süresi ne bileyim çok kötüydü bu Herald.
Alt koridorda baskı.
Hızlıca yapmamız lazım. Işından geldi.
Mesela o solo lane'ler avantajlı, iyi, güzel dedim ya. Herkes rahatlıyor dedim. Hiçbir anlamı kalmadı Herald'ı öyle kullanınca.
Işından geldiği gibi burayı bıraktık.
O
Dengeler yavaş
Minyon
avantaj boşluğa
yavaş.
farkına bak.
gitti. Mid'den bedava plate de alıyor. Serin çok çok önde.
Galio ultisi attırmadık ya.
Zaten gold'lara bakalım. Neredeyse 1800 gold önünde. 1400 gold önünde.
Yani o oyunu yapan bir Galio
Holy'de de bayağı para var.
Muhteşem bir kullanımı gerçekleştirdi.
Gayet iyi durumdalar ya şu an.
Toplanmak istiyorlar. Bu arada sonunda çok yapacak bir şey yok.
Hadi bakalım.
Şimdi ikinci alamet için Red Canids
Aegis tutmak
Burada Ferret'i gördüler.
orada hızlıca toplanmak
zorunda.
Sıçrası yok Aegis.
istiyorlar. Bu arada dikkatli olması lazım.
Ferret korkunç bir face check atıyor.
Ferret'in defansif ulti kullanması gerekebilir. Ferret orada hızlıca
Neyse ki çok yavaş
Tutmak zorunda.
toplanmak
Sıçrası yok Aegis.
kesiyorlar garip bir şekilde.
istiyorlar. Bu arada dikkatli olması lazım. Ferret'in defansif ulti kullanması gerekebilir.
Ferret'in burada direkt şu an ölmesi lazım.
Ferret kitle kontrolden yeni sıyrılabildi.
Baksana hala ölmedi.
Ferret orada düşecek.
Aa,
İlk skoru buldular.
Neredeyse kaçıyordu hatta ya.
Serin geldi yan taraftan ve Erton öpücük tutuyor Guigo'nun üzerine.
aldı aldı Starscreen aldı.
Morde burada öf paramparça ediyor.
Jojo düşecek. Starscreen skoru buldu ve 1'e 3 yapıyor şu anda onun üzerine.
Tam güçlü olduğu bir an.
Gidebilecek pek fazla isim yok
O
Yürü oğlum.
gibi.
da gitti.
Ultiden
Jojo ile
Vur ona da.
birini öldürmüş.
birlikte Farfetch
Güzel.
Item'ını bitirmiş.
orada Aegis'ı yakalıyor ve buradaki alamet rahatlıkla bizim tarafımızdan alınacak. Ferret
Ama dediğim gibi
Yine kesinlikle çok daha iyi olabilirdi bu arada.
Ya Serin
Problem değil ya, burada bir şey
Serin
yok.
olacağını sanmıyorum.
yakalandı.
ultisi yok.
Sıçrayı kullandı şimdi.
Çıkacak. Sıkıntı yok.
Neyse ki o mermiyi gerçekleştiriyor.
Holy Phoenix en
Ahri'nin flash çok değerli değil.
Eşya olarak Bakalım neye gidecek? Domine'ye mi gidecek yoksa direkt buna girecek ama bu ejderde varlık gösteriyoruz.
Yüzlerce kez bahsettim size de Ahri gibi bir şampiyonda.
Üzerine bir de oradaki...
Titan'ın skoru orada.
Bu ejderi almalıyız. Çok öndeyiz canım.
Evet, Titan da burada değil. Bunu salmak zorundalar.
Bu ejderi vermemek lazım.
Bunu bırakmazlarsa
Bence savaşsınlar.
Galio'nun ultisi falan yok. Zaten bırakmaları lazım.
farkı zorlarız bunu.
Aynen bıraktılar.
Sıkıntı
Gittikçe dağıttık. O açıdan ben çok memnunum.
Galio'nun ultisinin kötü bir avantajı da bu işte. Kötü bir avantaj neyse artık.
Hem Holy Phoenix'te hem Serin'de.
Kötü yanı da
bırakacağız.
O alamete karşı da alt koridor kulesi takaslanacak.
180 saniye mi ne abi cooldown'ı?
Nautilus orada göz hakkı sahibi oldu. Evet, Grevthar, yalnız Grevthar bayağı uzakta gördük aslında Grevthar'ı ama yine de ışınlan olduğu için.
Işınlanları var.
Mid kulesi.
Aa, bir de gideceğiz, mid'e alabiliriz.
Çok iyi rotasyon.
Güzel, güzel, güzel.
Güzel, bunlar muhteşem.
O esnada da Selim
Buraları
Bir savaş istiyorlar Galio.
Guigo giriyor.
muhteşem oynuyorlar. Aha.
buraya yaklaşamayacak. İkinci kuleyi de aldık. Harika.
Güzel.
Ama bir savaş istiyorlar. Bir savaş istiyorlar.
Yalnız Guigo giriyor.
Galio ultisi gelecek. Galio ultisi şimdi kullanıyor.
Çok güzel girmiş Kemil burada.
Holy Phoenix biraz önde kaldı. Hala sıçrası var.
Kemil burada çok güzel
Aa.
Holy Phoenix düşüyor.
girmiş.
Sıçrayı kullanamadı. Star Screen geldi ama Star Screen'in gücüne dikkat etmesi lazım Red Canids'in.
Burada artık salması lazım bizimkilerin ya.
Star Screen ultiyi de kullandı rakibin üzerine. Guigo'nun üzerine gidiyor. Star Screen bakalım alabilecek mi ulti
Ölmedi.
Bir tane daha.
içinde? Ölüler mezarında düşüremedi.
Aa.
Son vuruş gelmiyor.
Oo, Ferhat ne yaptın?
Ferhat'ı kaybedeceğiz. Serin ayakta kalan son isim.
Yani
Burada trollemişler.
Ya Nautilus ultisi Camille'in ultisine gitti ve
Ya Kemil'e saygısızlık yapmışlar, Kemil Galio'ya.
neden hep beraber o dar alanda kalmaya çalıştık? Yani karşıda Camille Galio var.
Oli flash'a bak, bakmadım bakalım.
Son Star Screen'in gücüne kaldı.
güzel.
O esnada da Selin hazırlamış orayı.
Ya panik olmuştur burada çünkü hiç beklemiyorlardı burada bir engage yemeyi.
Titan buraya yaklaşamayacak. İkinci kuleyi de aldık. Harika.
Güzel.
Tower almayı bekliyorlardı.
Ama bir savaş istiyorlar.
Yalnız Guigo giriyor.
Bir savaş istiyorlar. Galio ultisi gelecek. Galio ultisi şimdi kullanıyor. Holy Phoenix biraz önde kaldı. Hala sıçrası var.
Aa.
Oli nerede flash
Guigo
Bir savaş
atıyor?
giriyor.
istiyorlar. Galio ultisi gelecek.
Atmıyor ki.
Galio ultisi şimdi kullanıyor. Holy Phoenix biraz önde kaldı. Hala sıçrası var.
Aa. Yalnız Guigo giriyor.
Bir savaş istiyorlar. Galio ultisi gelecek. Galio ultisi şimdi kullanıyor. Holy Phoenix biraz önde kaldı. Hala sıçrası var.
Allah Allah.
Holy Phoenix düşüyor.
İçeri mi atıyor?
Sıçrayı kullanamadı. Star Screen geldi ama Star Screen'in gücüne dikkat etmesi lazım Red Canids'in.
Yanlışlıkla.
Star
Bu kadar dar alanlarda biraz daha yakın gitseydik bu söz konusu olmayacaktı aslında.
Ya burada ulti atıyor Farfetch ama yani
Kemil çok güzel girmiş. Yani bunu tahmin görmeleri lazımdı.
o sırada pozisyonu çoktan almış oluyor.
Orada ward da varmış.
Burada ulti vurmuş ama çok bir şey fark etmiyor.
Birinin bloklaması lazımdı.
Zaten orada kitlemesi gereken hedefi kitledi Guigo.
Başka türlü imkansız. Neyse, mid tower alınmış en kötü.
Tamam.
Karşılığında ne verdiler bakalım.
Kuleleri aldık. Eğer ya
Bir şey vermemişiz haritada.
global görev vesaire.
Fakat shutdown verdik.
burada ne yapmayı tercih edeceğiz?
Yo, vermemişiz shutdown'da.
Ama alamet devam eder inhibitor kulesine.
Oli vermediyse.
Evet, bakalım burada neyi izleyeceğiz?
Bir anda öne geçtiler burada.
Ferit geldi buraya. Orta koridor ikinci kulesini aldık. Aa.
Ferit yakalanıyor burada.
Bu olmaması lazım.
Extra ultimatomu geldi.
Kemil'i çok güzel kullanmışlar ama tebrik ediyorum rakibi.
Ferit'in buradan çıkışı imkansız. Orta koridor 2 ile alt koridor 2. kulesi takaslandı ama alamet inhibitor kulesine de hasar olacak.
Kemil böyle oynanmalı. Yani aslında şey okey.
Star Screen ultisi olduğu için burada önde karşılamayı tercih edebilir.
Orta 2 ile bot 2'yi değişmek her zaman orta 2'nin avantajına.
Bir ulti kullanarak ama inhibitor kulesi düşüyor.
Çok saygısızca hareketler.
İnhibitöre bir savunma gelecek. Star Screen artık ultiyi kullanmak zorunda
Çok saygısızca hareketler.
ES'teki Alistar.
kaldı burada. Hugo'ya bu ulti kullanıyor. Birebir yapıyor. Ulti bitmek üzere. Star Screen artık geri çıkması gerekecek. Hala sıçrası var. Işından da geliyor. Star Screen şimdi kullandı o sıçrayı ama skor geliyor burada.
Çok saygısızca hareketler.
Havaya savruldu.
Ya Serin'le Tristana'nın olmadığı bir yerde hiç dövüşmemeleri lazım.
Farfetch'in ultisiyle beraber o noktada Titan. Ama inhibitörü kaybediyoruz.
Ahri ile Tristana.
Devamını da istemek çok kolay görünmüyor.
Çok garip.
Neyse, dakika 20 inhibitor çok kötü değil. Morde rahat rahat farmlayabilir.
Kronometre
Lerin içerisinde Ferit.
Tristana da onları hızlı kesiyor.
Özür dilerim. Yani bu kadar erken inhibitör vermek Lig'in sürekli orada tutma anlamına gelecek.
Hala mid tower'ımız var. O güzel bir avantaj.
Haritada Baron var. Neyse ki hızlı bir Baron kompozisyonları yok ama yani alt tarafın kontrolü tamamen onlarda, artık ejderi de bırakmak durumunda kalacağız gibi.
Bu arada orta koridorda biraz önde kaldı. Dikkatli olması lazım Farfetch'in. Grevthar burada kronometreyi kullanmak durumunda kalıyor.
Çok kötü konumda kalmış Alistar.
Şimdi
Güzel.
Korkunç
kahraman dalışı.
Güzel aldı.
bir ulti Galio'dan. Bu direkt
O durdurdu
Defansif yetenekler kullandı.
bizim olmalı.
durdurdu.
Grevthar önde kaldı. Sıçrayı kaybediyor.
Bir sürü şey harcadılar.
Serin deneyecek.
Ah! Evet.
Aa!
Ayartun öpücük kaçtı.
O tutsa.
Aegis diğer tarafta hala ejderin üzerinde. Şimdi Farfetch'ten bir deneme.
Çita yakalandı.
Güzel güzel.
Çita
Mesela charm yok. Hiçbir şey yok serinde. Burada biraz daha kombinasyonlu bir şekilde girebilirlermiş.
yakalamayı başarıyoruz. Sıçrası yok ama Farfetch çok erken düştü. Devamında Jojo skorunu bulduk.
Alistar da düştü. İki tane aldık.
Çitan düştü.
Holy Phoenix iyi durumda.
Aldık aldık aldık.
Holy Phoenix vurmaya devam ediyor.
Reset aldı ama canı çok az.
Hollywood.
Serin burada çıkmaya çalışıyor.
Vur oğlum.
Güzel bir Zhonya. Holy Phoenix ittirdi Guigo'yu.
Full canla reset alsa güzel olurdu.
Star Screen iki kişiyi tutuyor hala üstünde.
Aegis'e dikkat.
Güzel olurdu.
Star Screen'i bırakmak durumunda
Ultisi geldi.
Güzel güzel güzel.
kalabiliriz.
Vur.
Çok iyi Ayartun öpücük ama Aegis
Aa!
Star Screen ultisi geldi.
buradan çıkıyor. Star Screen!
Vur oğlum. Vurdu.
Aegis'ı da alacağız.
Güzel.
Hem Ejder'i durdurduk hem de kötü başlayan takım savaşını geri çevirdik.
Alacağız ejderi, kendimiz alacağız.
Takım arkadaşların skill shot'ı
İşler
İçeri girip
yokken bence biraz daha beklemeliydi ya.
ya devam
Sonuçta Galio ulti attı, Alistar ulti attı. Bunlar hemen dolmayacak ki.
savaşında onu aradan çıkarınca kötü durumda burada elisini almış oldu.
Çok yakın tutarasıdır. Grevthar'ın orada hiçbir şey yapma şansı yoktu.
Neyse, Drake'i aldığımız süre boyunca hepsi worth.
Zhonya da serinden gelen erken iş yaptı. Bu arada Ferhat'ın dikkat
Bu tower'ı vermemek lazım.
bu
Alistar
etmesi lazım.
arada Farfetch'in dikkat etmesi lazım.
trollüyor.
Jojo.
Alistar büyük trolledi.
Farfetch'e kaldı.
Ahri çok güzel girdi.
Farfetch çok erken düşüyor. Canları bir hayli gitti ama serinden güzel bir Ayartona büçük.
Follow up yok mu lan?
Grevthar'dan gelen bir Zhonya var. Şimdi Star Screen geldi.
Star Screen geldi.
Güzel güzel güzel.
Grevthar düşüyor. Jojo'nun canı da çok az.
Jojo.
Gigo Holy Phoenix'in üzerine gitti.
Oo, çok iyi Zhonya be.
Holy Phoenix'ten güzel kronometre.
Bloklayın.
Eyvah.
Koruyabileceğiz.
Feret ulti attığın zamana tüküreyim senin ya.
Aa, çok güzel kronometre.
Gigo Holy Phoenix'in üzerine gitti. Holy Phoenix'ten güzel kronometre. Koruyabileceğiz mi?
Ya ulan Feret.
Hayır.
<laughs>
Önünden.
8 dakika. O yüzden bizi
Şimdi Gigo oradan uzaklaşıyor. Senin
Çekişmeli maç
Aa,
dikkatli olması lazım.
olmuş.
dikkat dikkat.
Aegis daha ruhu anlamına gelecek bizim adımıza.
Seri çok güçlü şu an.
Guigo bir savaş istiyor.
Ne yapıyor? Trollüyor.
Sersemletme tutmadı Farfetch'ten.
Ultisi yokken bunu yapması büyük troll.
Tutan bir çipa var. Yan taraftan buraya yaklaşıyor.
Öldü öldü.
Ferit ulti deneyecek mi diye baktım. Ultisi bekleme süresindeymiş bu arada. Farfetch çıkamadı oradan.
Wow. Nasıl lan?
Çek mi diye baktım. Ultisi bekleme süresindeymiş bu arada.
Red'e mi öldü? Hem Red'e hem Smite'a.
Farfetch çıkamadı oradan.
Ah.
Ya kırmızı çarp.
Red Smite.
Alt koridordan şu an görüşümüz yok. Bakalım üst koridordaki minyonlar temizleniyor. Şu ana kadar çok hızlı gitmiyor Baron. Görüş küresi geldi Holy Phoenix'ten. Baron'un hala yüksek canda olduğunu gördük.
Ahri'nin ışınlanı var. Oynamak istiyor muyuz bakalım?
Bu arada Aegis'in canı bayağı bir azaldı.
Yok
Bırakacaklar Baron'u.
Evet, çıktılar çıktılar.
yok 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 yok.
Güzel haber.
Onu da söyleyeyim.
Ejder geliyor. Önemli olan o şu an.
Biraz derin nefes almamız lazım.
Bakalım kim daha iyi setup yapacak Ejder'e.
Oyun kötü bir kazanma koşulu.
Ve yani takımda Mordekaiser var.
Mid tower'ımız var. Çok büyük avantaj. Mid tower'ımız olduğu için bu çevrede durabiliyoruz hep. Ejder'e veya herhangi bir yere çok yakında durabiliyorsun.
Unutmayalım bunu.
Aynı öyle. Ormancı.
Mid tower'ın hayatta kalması değerli.
Evet, Ferit de şu ana kadar hiç devre seviyede de bir hayli geri düşmüş durumda.
Ya bir tane resete bakar. Düzgün bir reseti.
3 item bir Ahri var oyunda.
Aldın Kamil'i bir anda böyle.
Jhin de 3 item ama aması yok.
Öpücüğü vurdun kafasına. Aldın, o zaman Ferit oynamaya başlar zaten.
Jhin de çok fed. Çüş.
Fakat Morde'ye falan vurabilen bir char değil ya Jhin.
Star Screen'de seviye 15'e ulaştı bu kayıcılarla beraber. 30 saniye sonra ejder var. Peki bu ejderde savaş
Bekleyebiliriz Tristan'ın. Üstünde 2000
Şöyle gold'lara bakalım. En çok gold Holy'de. Sonra Graves'te. Sonra Jhin'de.
altın para var bu arada. Oraya ebediyle gelebilir mi? Galiba geldi.
Ebediyle geldiyse çok fark eder.
Oraya. Bu çok çok önemli.
Güzel. Evet, harbiden çok önemli.
hasar anlamında Holy Phoenix çok iyi durumda ama kronometresi yok.
Ama bu sefer koruyalım, bir önüne geçelim.
Bu çok büyük bir dezavantaj. Burada Jojo durumda ama
Çok iyi hook be.
Ama bu sefer koruyalım, bir önüne geçelim.
O hook'u atmasa Farfetch eğer, Alistar belki flash Q yapar diyeceğim de kime yapabilir?
kronometresi yok. Bu çok büyük bir dezavantaj. Burada Jojo önde kalan isim. Şimdi Farfetch tam zamanda bir kronometre aldı. Jojo ultisi de var ama neredeyse düşecek.
Tamam, geri bas abicim. Geri bas, Morde dövsün.
Starscreen ön tarafı tanklamaya devam ediyor. Guigo'nun
Ulti de.
Serin onları yeme.
üzerine gidiyor. Şimdi ultiyi de kullandı. Son perde mermileri geliyor. O mermilerin önüne geçmek lazım.
Düştü düştü düştü.
Ve Guigo düştü. Şimdi kahraman alışı geliyor
Devam.
Galio ultisinden güzel
ama Ferit tanklamaya devam.
Devam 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 devam.
kite'ladık.
Ferit devam ediyor. Şimdi Titan'dan kullanılan bir sıçra
Vur oğlum.
Bravo.
var. Üçüncü skor geldi.
Ona da vur.
Titan'ı da alacağız.
Çok iyi.
Ve senin Titan'ı da buldu.
Katliam.
Aegis'la düşecek.
Katliam ona düştü düştü düştü.
Ve katliam. Bu Baron demek.
Aman ha, Serin ölüyordu.
Bu Naru
Oyun bitti.
Oyun bitti oyun bitti
Oyun
demek.
oyun bitti.
bitti.
Ama hayır, bu Kayıp ilk galibiyetini alıyor 2022 MSI'da.
Bitti mi? Bravo. Çok çok yani tertemiz oynamamışlar ama güzel oynamışlar.
Red Canids'e karşı dün Red Canids çok iyi göründü.
Red'i yenmemiz çok önemliydi. Neden önemliydi? Yani eğer ikinci çıkmak istiyorsak birincilik zaten çok zor. İkinci çıkmak istiyorsak kesinlikle bu maçı yenmemiz gerekiyordu.
Biraz bizi ürküttü.
Herkesle iki kere oynuyoruz değil mi?
Ama Fast Bey Valkes fazla sözü uzatmıyor. 28 dakikada bu karşılaşmayı noktalıyoruz.
Well played. Röportaj verdi mi bizimkiler?
Da etkisinin zaten bir kişi ki serin rahatlatı.
Karşı oynayacak.
Evet.
Nerede yakalanma?
Bir sürü
Öldü.
bizi çıkartmak için.
Farfetch var. Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz ve tebrikler. Bu hafta ikinci Brezilya barbeküsü oldu sizin için, değil mi? <laughs>
<laughs> Güzel, güzel, güzel.
Ya şeyden itibaren aslında ya dünden de bahsedebiliriz ama o kadar fazla süremiz de yok galiba. Seçim yasaklamadan bir bahsedelim. Karşı taraf R'ye basmalı, ulti ile üzerinize atlamalı bir komp kurdu. Ne gibi adaptasyon süreci gerçekleşti?
Ya şimdi öncelikle yine 3 tane AD carry, dünkü gibi 3 tane AD carry banladılar.
Zhonya çok önemliydi bu oyun.
O konuda yapabilecek bir şey yok. İşte Tristana gibi biraz daha hani tam meta olmayan bir şampiyona yönelmek zorunda kaldık. Karşı comp işte Galio, Camille, böyle bizim wombo combo dediğimiz bir comp yaptı. İlk başta da işe yaradı biraz, açıkçası gafil avlandık diyebiliriz. Çok alışık olduğumuz bir comp değil karşısında oynamak onun. Scrimlerde de hani kimse oynamıyor. O yüzden early game'de, mid game'de biraz bocaladık ama sonra alışınca adamların tek bir adamlar şey yapıyor böyle.
Nasıl kazanacağımızı anladık.
Onu işte Farfetch son fight'ta özellikle iyi oynadı. Camille'i kestiğimiz sürece kazanıyorduk. Late game'de oyun içerisinde adapte olup kazandık yani.
Senden dinleyelim Berk bir de. Yine bir Nautilus görünce herkesin böyle bir yüreği ağzına geliyor ama hakikaten müthiş maç ortaya koydun. Senin için nasıl geçti?
Ya maç iyiydi. Anıl'ın dediği gibi adamlar böyle çok hızlı fight yapmak istiyordu. Bam diye giren fightlarla kazandılar erken aşamada. Bunu fark ettikten sonra sadece yavaş yavaş oynayarak işte Alistar ultisini al, yok Galio'nun ultisini al, şunun şeyini al.
Evet, kesinlikle öyle oynamak lazımdı ya.
Yavaş yavaş oynayarak kazanmayı
Çünkü bu adamlar ultiye bağlı komp kurduğunda onları baitleyebiliyorsan oyunu kazanıyorsun.
bildik fightları. Nautilus konusu yani MSI'deki ilk galibiyetini aldı değil mi Nautilus? Tamam, aldırdık.
Galiba. <laughs> Bu arada evet.
En rezil de olduk, en vezir de olduk.
<laughs>
<laughs> Onun için okey ya. Biz kazandığımız sürece umurumda değil.
PSG maçı olacak yarın.
Güzel mentalite. Kazandığımız sürece umurumda değil.
Onunla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Ya şimdi
Neler bekliyorsunuz?
Fedakar.
Brezilya PSG'yi çok kolay bir şekilde yendi. O yüzden hani biraz daha rahat. Bir de Maple River'ı kaybettiler. O takımın da ana iki oyuncusu buydu.
Maple'ın gitmesi zaten her şeyi değiştirdi PSG'de ya.
Geçen sene zorladık bir maç. Hani az kalsın hile yapıp Doggo'yu getirmişler.
Bir de hile yapıp Doggo'yu getirmişlerdi.
Şimdi 3 tane oyuncusu daha zayıf bence.
<laughs>
Red de eğer ki bu şekilde kazanabiliyorsa ve biz Red'e karşı hani kolay bir maç geçirmedik ama kazanabiliyorsak o zaman teoride <laughs> işte geçişlilik yasasından ötürü biz de PSG'ye karşı kazanabiliriz diye düşünüyorum.
Geçişlilik yasasından ötürü değil mi? <laughs>
Bu gruptan çıkmak geçen seneye göre daha kolay bence.
Bence de.
Çünkü geçen sene iki tane iyi takım vardı
Yine
Bravo, mutlu gözüküyorlar,
PSG ile
iyi PSG,
hevesli
beraber.
Talon ve Mad Lions
Evet ama
gözüküyorlar ya.
vardı.
şimdi PSG Talon geçen sene kadar değil. Çok ümit vermek istemiyorum.
Heyecanım arttı.
Çok <laughs> jinxlemek istemiyorum daha doğrusu. Ama biz
Evet chat, Akali'ze bak ya, yine support banlayamıyoruz. Wukong bandan devam biz.